Sayın izleyenlerimiz, herkese hayırlı günler diliyoruz. İki gündür yağan rahmet şu anda e, Ozan Köyü'ne geldik. Burada Ozan Köyü tarafa giremiyoruz çünkü felaket e, e, asma var, sel var. E, vatandaşlarımız da burada, araçları kalmış. Jandarma, emniyet güçlerimiz, jandarma ekiplerimiz de burada. Evet, vatandaşımız yanımızda. Sizi tanıyalım ilk önce.
Evet. Merhabalar, ben emekli polis memuruyum. Yaklaşık yirmi beş yıl, yirmi yıldan beri burada ikamet ediyorum.
Adınız?
Adım Musa Demir. Evim gördüğünüz gibi şu yukarıda. Bu vatandaşlar tamamı Ozan Köyü'nün vatandaşları. Birkaç yıl önce biliyorsunuz büyük bir sel felaketi gelmişti.
Büyük bir biliyoruz.
Ben onunla da aktif rol aldım. Aynı felaket yaşanmasın diye Allah razı olsun bu dere yatağını yaptılar. Geçenki bundan daha etkili oldu çünkü dere yatağında bazı ara, ağaçlar vardı. Ağaçların köprünün ayağını tıkaması sonucunda e, köye döndü su.
Evet. Buyurun. Felaket gelmek üzere, görüyorsunuz. Köprü taştı, köprünün üstünden geliyor. Biz de yıllar önce arkadaşımızın dediği gibi buradaki sele şahit olmuş.
Ben Ozan Muhtarı Kudret Demir.
Evet.
Hepimizden şimdiden geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun.
Dedim.
Var mı bir şey yani bir aldığınız habere göre?
Ya aldığımız evvela bizim yıllardan beri üç tane köprüm, üç tane köprü değişecekti. Köprülere sığmadığından dolayı bu sel meydana geliyor.
Evet.
Köprü yetersiz, daha yüksek, daha geniş köprü yapılması.
Köprüm yetersiz.
Evet.
İhalesi yapıldı, ödenek yok dediler, yapılmadı.
Anladım.
Ondan dolayı bak sıkıntı bu.
Muhtarım, e, şu anda gelen haberlere göre evlerde ya da bir afet yani bir şey var mı?
Şey yok ama evlerde büyük bir hasar var tabii.
Var. Yani böyle vatandaşa bir can, can falan kaybı yok.
Tabii. Vatandaşta bir şey yok. Can kaybım yok.
Can kaybı. Sayın izleyenlerimiz, kameraman arkadaşım Murat ile birlikte geldik. Bize gelen ihbara göre Dereler köyünde sel oldu denildi. Fakat Dereler köyüne gelirken görmüş olduğunuz gibi Ozan Köyü köprüsünü geçmek mümkün değil.
Çoğalıyor.
Evet, şu anda sayın izleyenlerimiz bakın görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir felaket. Ne istiyorsunuz yetkililerden?
Şimdi bizim sıkıntımız Kocaös'ün köprüsü.
Evet.
Bir de Dereler Köprüsü.
Evet.
Onları küçük, bunlar
Evet, şu anda sayın izleyenler, sayın izleyenlerimiz şey, evet, sayın izleyenlerimiz görüyorsunuz köprü taşmak üzere. Biz de bir felaket atlattık. Rabbim kimseye acı göstermesin. Sayın izleyenlerimiz, bugün iki gündür yağan yağmur şu anda Kastamonu İnebolu'da e, bugünkü öğrendiğimiz haberlerde, okuduğumuz haberlerde İnebolu ilçesinde araçlar tahliye oluyor. Birinci kat ve zemin katlar boşaltılıyor. Aynı zamanda Amasya'da Amasya'da büyük bir e, felaket oldu. İki tane can kaybı var. Ladik'te bir tane can kaybı var. Çevremiz gerçekten bir afetle yoğun. Şu anda büyük sel felaketi var. Biz de bunlarda bakın Köprü gösteriyor kameraman arkadaşımız. Köprü taştı. Bakın belki bir felaket şu köprü de gidebilir az sonra. Ee, ne yapılması lazım Sayın Muhtarım? Ne yapılması lazım?
Ne yapılmazdı? Benim bu köyün bu şekilde olmaz. Derelerde, bizim köyde şu anda derelerde bile hayvancılık yapanlar şu anda hayvanları su içinde.
Evet.
Kö- kötü durumda. Bak şu anda dereler gitmiş olsanız gidemiyorsunuz.
Evet şu anda gidemiyor.
Sıkıntı.
Derelere zaten geçemezsin. Sizin köy zaten gitti. Ne? Suyun önüne hiçbir şey geçirmiyor. Evet görüyorsunuz. Vallahi Rabbim, yani Rabbim hepimizi korusun. Herkesi korusun. Bafra'mızı, bölgemizi, ülkemizi korusun diyorum. Suyun önüne hiçbir şey dayanmıyor.
Gitti oğul, ev kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Köy gitti oğul. Ev gitti. Evde daha ne olacağımız belli değil yavrum. Gitti evlerimiz.
Siz ne zaman fark ettiniz?
Biz Bafra'daydık.
Evet.
Bafra'dan telefon geldi.
Evet.
Ozan'ı su basmış.
Evet.
Ozan'ı dediler, su basmış dediler.
Evet.
Yok da evlerimiz gitti yavrum.
Hala gelin gelin hala. Evet su bastı buraları da. Evet. Evet.
Evlerimiz gitti yavrum artık. Evimiz ocağımız yok.
Hadi gel halam gel gel. Bur A halam gel gel buraları da bastı.
Musa abim gel tarafa dönelim. Bu yağa dönüyor. Allah'ım yardımcımız ol Allah'ım.
Gel amin amin amin.
Yok yavrum, evlerimiz gitti.
Ay dünyanın sonu
Evet.
Allah yardımcımız olsun.
gelmiş gibi Allah'ım.
Size ne zaman haber geldi?
Şimdi Bafra'dan geldi işte bize.
Ay biz çarşıdaydık. Biz şimdi evi şimdi geliyoruz
Evet.
Bafra dedik, dediler ki Ozan'ı su basmış dediler.
biz.
Evet.
Geldik biz de işte bitti oğul, işimiz bitti artık.
Bilmiyorum.
Bir.
Ev ocak gitti yavrum, hiçbir şey yok.
Bak e, öbür evdekiler de çıkamıyor dışarıya.
Aa ben eşimden haber alamıyorum şimdi.
Heh.
Eşinden haber alamıyor.
Evet.
Bizim ev ocak bitti oğul artık gitti.
Telefonu da yok.
Allah yardımcımız olsun oğul.
Şimdi şimdi biz de şimdi biz de Bafra'dan döndük.
Bölgemize, köyümüze. Evet.
Ee, çok zayiat var büyük, büyük ihtimalle görünüş itibariyle.
Evlerde kimse var mı şu anda?
Şu hale can kaybı henüz bir şey yok.
İyi.
Fakat e, ama çok maddi zarar olduğunu düşünüyorum. Köye zaten giremiyoruz, geçemiyoruz karşı tarafa.
Evet, geçirmiyor zaten jandarma kuvveti ekiplerimiz geçirmiyor.
Evet. Evet. Bütün şeyler burada birimler.
Herkes merak içinde zaten, biz de geldik buraya.
Evet, aynı endişelerini bekliyoruz işte.
Şimdi başkanım aldığınız e, habere göre ilerleri nasılmış?
İlerlerden e, bazı e, Dereler, Dereler Mahallesi, İsaoğlu Mahallesi'nde mesela çok yüksek olduğunu düşündüğümüz yerle benim halamın oğlu var orada Recep.
Dereler
Onun oraya bile su aldığını söylüyorlar ki yani afatın, afatın büyüklüğünü meydana çıkarıyor.
olmaması gereken afatın büyüklüğünü görüyoruz.
Geçmiş olsun. Yani e, tabii buradayız.
Ekip olarak buralardasınız zaten.
Biz makinamızla geleceğiz. Artık şu köprünün kapanmasına engelleyecek şekilde e, ağaçlar geldiğinde e, tıkanmasına mani olmak için bir makinayla burada bekleyeceğiz zaten.
Evet. İlerleyen yerlerden bir haber var mı Sayın Müdürüm?
İlla can kaybı, e, mal kaybı çok yok. Yani çok yok değil, hiç yok.
Evet.
E, sevinci, sevindirici tarafı o. Tabii dere kenarındaki yollarda biraz hasar var.
E, onun haricinde çok bir hasar yok.
Sabah erkenden geldim, öyle bir şey yoktu. Ee, bizim Asmaça, Mamer bölgesine gelen yağmurlar e, bu dereyi tamamıyla zaten e, taşırdı. Benim orada da şu anda e, kesinlikle yol diye bir şey yok. Her tarafı zarar görmüş. Gelen görüntüler de var elimde. E, şu anda e, büyük bir afet yaşıyoruz bölge olarak.
Evet.
En çok da etkilenen bölge benim bölgem.
Evet.
E, benim bölgenin e, can kaybım yok ama bölgenin e, mahallemin girişinden çıkışına kadar komple e, sel altında.
Var mı? Can kaybı yok.
Yani yol denen bir şey kalmadı.
E, vatandaşımız da annesini merak ettiğinden dolayı aslında asayişimize, jandarmamıza yardımcı olmamız lazım.
Evet, e, vatandaşımız da vatandaşımız da haklı ama şimdi e, oraya da can sonuçta, yani onu da salmamak lazım.
Haklı ama. Evet. Tabii.
Vatandaş da e, jandarma elinden geleni yapıyor zaten.
Ne olacağı belli değil. Bakın yol birleşmiş suyla, dereyle birleşmiş.
Kesinlikle, kesinlikle bu e, sabahleyin biraz daha yüksekti.
Evet.
Şu anda biraz daha düşmüş durumda.
Siz Bafra'da mıydınız, köyde miydiniz?
Bafra'daydım ben, e, Bafra'daydım.
Bafra'da.
E, oradan beri teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diyoruz. Geçmiş olsun.
Sizin de ilginize teşekkür ederim.
Görüşürüz. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Evet. Ee, hani derler ya sayın izleyenlerimiz, acı haber tez gelir diye vatandaşlarımız, haberi alanlar ve e, vatandaşım buna da hak vermek lazım ama emniyetimize, jandarmamıza da e, lütfen engel olmayalım diyoruz. Onlar da herkesi, vatandaşlarımız düşünüyor. Onlar bizim için var. Evet. Haber alanlar buraya herkes geldi. Telefonlarına sarılıyor. Sadece buradaki vatandaşlar değil, bu çevrenin insanları, çocukları, torunları, evlatları, kızları da merak içinde. Herkes anne babamıza ne oldu, dedemize, ninemize ne oldu diye merak içerisindeler. Evet.